Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bigbulltrader kanalından Muhammed ben. Biliyorsunuz ki uzun bir süredir bu kanal üzerinden sizlerle başladığımız teknik analiz eğitim serüvenimizi devam ettiriyoruz. Bu video itibariyle yeni bir konuya tüm detaylarıyla öğreneceğimiz Gann teorisine giriş yapıyoruz. Tarihçesinden başlayacağımız Gann teknik analiz yönteminin bütün detaylarını bu video serisinde bulacaksınız. Kimilerine göre dahi, kimilerine göre teknik analizin Edison'ı olan Gann, 20. yüzyılın başında piyasalar için çok karışık, matematik ve geometri bilgisi olmayanlar için göz korkutan bir takım kurallar geliştirdi. Söylentilere göre ciddi bir başarı oranıyla piyasanın dönüş noktalarını tespit ediyor ve Dow teorisi gibi, Elliott teorisi gibi geleneksel analiz metotlarını içeriyordu. Geliştirdiği metotlar o dönemde ne duyulmuş ne de görülmüştü. Bu teoremi bulduğu dönemde normal insanların anlayacağının çok üzerinde bir akademik dille anlatsa da teknik analiz tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Gann teorisi fiyatın zamanla olan ilişkisini çözümlemeyi hedefleyen bir metot. Bu metodu bu video serimizde basite indirgeyerek tüm detayları ile anlatacağız. Fakat önce William Delbert Gann'ın kim olduğunu ve biyografisiyle başlayalım. Hazırsanız Gann teorisi eğitim serimiz başlıyor. Gann 1878 yılında bilardo salonu işleten ve aynı zamanda büyükbaş hayvan ticareti yapan bir ailenin ilk çocuğu olarak dünyaya gelir. Ailesinin tüccar olması aklınızda zengin bir ailenin çocuğu olduğunu düşüncesini oluşturabilir. Fakat ailenin Gann'dan sonra 10 çocuğu daha olacaktır ve ciddi anlamda maddi sıkıntılar içerisinde William büyüyecektir. Ailenin Texas'ın Lufkin kasabasında tuvaleti dışarıda bulunan bir evi vardır. Gann okula gitmek için her gün saatlerce yürümek zorundadır. Okula 3 yıl gittikten sonra okulu bırakır ve çiftlikte ailesine yardım etmeye başlar. Yaşadıkları kasabada ailesi gibi çoğunluğun çiftlikle uğraşmasından dolayı herkes pamuk fiyatının gidişatını, fiyatın düşüp ya da yükseleceğini konuşmasından dolayı insanlardaki bu fiyat merakı ve Gann'ın bulunduğu ortamlarda bulunan fiyat konuşmaları Gann'ın ilgisini çeker. Gann ara sıra pamuk depolarında çalışır fakat kasabadakiler gibi çiftçilik yapmak yerine iş adamı olma hayali kurar. Birkaç yıl sonra bir aracı kurumda çalışmaya başlayan Gann 1902 yılında hisse senedi alım satımına başlar. 1903 yılında New York'a taşınır ve orada da bir süre bir aracı kurumda çalışır. Gann bu süre zarfı içerisinde evlenmiş, ilk eşini boşayıp ikincisiyle de ikinci evliliğini gerçekleştirmiş oldu. 1908 yılında kendi aracı kurumunu açarak iş adamı olma hayalini gerçekleştirmiş olur. Gann Fiyattan ziyade zaman etkenini baz alarak işlem yapar ve burada ciddi anlamda başarılı olur. 41 yaşına geldiğinde hisse senetleri ve emtiaları içeren analizleri bir dergide yayımlanmaya başlar ve 1924 yılında ilk kitabı yayımlanır. Grafiklerin okunması hakkındaki bu kitap teknik analizde çığır açar. Analizlerin %80'in üzerinde bir başarıya sahip olan bu analiz yöntemi sadece finansal piyasayı içermeyip sosyopolitik olaylara da yine ışık tutmuş oluyor. 1927 yılında ikinci kitabını yayınlar fakat bu kitap piyasa hakkında değil arkadaşlar. Bu kitapta Japonya'nın ABD'ye hava saldırısı düzenleyeceğini belirtir. Bu kitapta finansal enstrümanlara dair bir şey paylaşmamasına rağmen, finansal enstrümanlara dair bir içerik olmamasına rağmen Gann'ın şöhretine şöhret katar. 1920'li yıllarda piyasada muazzam yükselişler gerçekleşir. Fakat Gann bu yükselişlerin aksine çöküş beklemektedir. 1929 yılı Nisan ayında piyasanın yeni bir zirve yapacağını, akabinde sert bir düzeltme gerçekleştireceğini, tekrar Eylül ayının başında bir yükseliş geleceğini, daha sonra piyasanın çok korkunç bir çöküş yaşayacağı öngörüsünde bulunur. Gann'ın beklentisinde haklı çıkması arkadaşlar ve 1929 yılında dünyada yaşanmış olan en büyük kriz, yani büyük buhran gerçekleşmiş olur. Burada büyük buhran yıllarının gerçekleşmiş olduğu süreçteki Dow Jones grafiğini arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın, sert yükselişler, çok sert yükselişler, akabinde çok sert bir şekilde bir düşüş hareketinin gerçekleştiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Gann 1932 yılında büyük buhranın sona ermesini öngörür ve yine haklı çıkar. Servetine servet katıyor bu haklı çıkmasıyla beraber. 1932 yılında bu haklı çıkışıyla beraber 1937 yılında oğlu John da ona katılır ve iş hayatlarını beraber sürdürürler. Aynı yıl içerisinde Miami'ye taşınır ve 3. kitabını yayınlar. Fakat belli bir süre sonra arkadaşlar John'la fikirleri birbirine uyuşmayıp yollarını ayırırlar ve John Gann'dan önce vefat etmiş olur. 65 yaşında 3. evliliğini kendisinden çok daha genç bir kadınla gerçekleştirerek arkadaşlar herkesi şaşırtır. Savaş sonrası bir kitap daha yazan Gann, işini öğrencisi olan Joseph'e, kitaplarını da tüm haklarını da, daha doğrusu kitaplarını ve tüm haklarıyla beraber Edward Lambert'e satmış olur. 1954 yılında bir kalp krizi, akabinde de mide kanseri tanısı konulur. Mide kanserine yakalanarak ameliyat olur fakat tedavi süreci kötü geçer ve 1955 yılında hayatını kaybederek Brooklyn'de Wall Street'e bakan bir mezarlıkta gömülür. Bu kısa biyografide anlattığımız üzere günümüzde bile çoğu yatırımcıya yol gösteren bir teknik analiz metodunun mucidi olan Gann teknik analizde çığır açtı. Bir sonraki videomuzda öğretilerine giriş yapacağız fakat hayatını kısaca anlattık ki arkadaşlar, Videonun başında zaten söylemiştim. En azından teknik kısma giriş yaptığımızda bir tık daha Gann'ın içerisinde bulunduğu süreci ve Gann'ın yaptığı işleri bilmiş olalım ki aklımızda soru işareti kalmasın. Kanalımıza abone olup içerikler hakkındaki fikirlerinizi arkadaşlar bizlerle yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Videoları beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde, yani Gann kuramı videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.